Audio Jungle. Audio Jungle.
Peki Yahudiler neden hayatta kalmayı çok istiyorlar? Müşrikler neden hayatta kalmayı çok istiyorlar? Yahudiler öldükten sonra dirilmeye inanıyorlar mı? Evet, bir öldükten sonra dirilme inancı var onlarda. Peki hayata olan hırsları neyden kaynaklanır sizce? Yani öldükten sonra dirilmeyi ümit ediyorsan niye ölüp sonra dirilmek istemezsin? Biraz önce okuduk ya bir önceki ayette. Kendi elleriyle yaptıklarından dolayı onlar ölümü temenni etmeyeceklerdi. Çünkü ölürse azapla karşı karşıya gelecek. Evet, söylemde bize diyor mu onlar biz cehenneme girmeyiz, girsek bile çok az kalırız diyorlar mı? Diyorlar, fakat kendi yalanlarına kendileri de inanmıyorlar. Bundan dolayı cehenneme girme tehlikesinden dolayı, kendileri açısından tehlikesinden dolayı ne yapıyorlar? Ölümü istemiyorlar. Ölümü temenni etmiyorlar. Hayata karşı bir hırslılar. Hatta Allah Teala onlara duribet aleyhimiz zilletu vel meskene diyor muydu? Diyordu, onlara zillet ve meskenet vurduk biz. Vuruldu. Onun biz daha önce geçmiş o ayet, onun tefsirini yaptık. Bunlar zillet ve meskenet içerisinde olsalar bile ne yapıyorlar? Ölüm istemiyorlar gene. Yani bıktım bu hayattan artık. Ne bu zillet meskenet yani? Demiyor. Yine de bu hayatta kalma çabası var Yahudilerin. Neden? Öldükten sonra çünkü azap bekliyor. Müşriklerin mantığı nedir? Öldükten sonra ne bekliyor? Müşrikler? Toprak bekliyorlar. Bir şey beklemiyorlar. Ölüp toprak olacağız. Ateist gibi yani. Allah var ama yarattı bizi, toprak olacağız. Bu çürümüş kemikler mi tekrar bir araya gelecekmiş diyorlar değil mi? Bu diyor acayip şaşılacak bir durum yani. Bu çürümüş kemikler bir daha geri gelmez diyor. Maalesef İslam filozofu diye bilinen tırnak içinde bazıları var ki öldükten sonra dirilmek ruhladır, bedenle değildir diyorlar. Bunların kafir olduğu hususunda ehl-i sünnet ittifakı vardır.
والأهل أين حنانهم باعوا وفائي.